Hmm, beş tane kart. Hemen şuradan beş tane kart götürüyorum. bir <clears throat> iki üç dört. Tamam. Böyle kartlar. Bunu da koyuyorum. Böyle hepsini böyle göstereyim. Böyle arkadaşlar böyle kuromi falan koydum. Hmm, başka ne istemiş? Kendimi kendim seçiyorum çünkü daha yeni başlattığım için hiç kimse bilmiyor. dört stickers. Tamam. dört stickers'imizi de koyalım şuradan kutumuzda. Burası squishy, burada stickers. Hmm. Bir tane bunu koyacağım. Bir tane bu. Bir tane de bu. Kaç tane oldu? Üç tane. Bir tane de bu. Of, hemen bunu kapattım. Ve bunu da koymaya bu kargoda yer kalmadı. Hemen buna koyuyorum. Bu kabımıza koyalım. Neden açılmıyor bu? Ha, şurası bağlanmış. Şöyle bir bağlanmış şeyim. Ah, şöyle açalım. Şuradan bunları da koyalım. Ve tamam. Bu birinci kargomuz. Hemen koyalım. Hanımefendi, teslimatınız hazır. Evet, ikinci kargomuz hazır. Hemen başlayalım. Hmm, ne istemiş? Beş tane squish'im. Tamam. Bu arada kendimden yapıyorum make olduğu için her zaman demem lazım. Şimdi diğerleri ne zaman kim istedi yorumlara bakalım. Bir tane hani farklı. Bir tane bu. Bir tane bunu koymam lazım. Bunu çok seviyorum. Bunu koyacağım. Ondan sonra bir tane bu. İki tane kaldı. Onlar da küçük koyalım. Şöyle Doritos'tan. Bu Doritos şöyle. Buradan kurabiye. Şimdi bir kabımız doldu.